Vural Bey hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi.
Sizinle gelmemi ister misiniz?
Yok, görüşürüz gençler.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz. Gün gelir arkasından koşarsın bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Hüseyin Beyler de katılacaklarını bildirdiler. 200'e yakın davetli gelecek.
Güzel. Oteldeki odaları ayarlandı ama değil mi?
Evet, hepsi halloldu.
Güzel.
Vural, umarım bu sene doğum gününe gelir. Yani geçen seneki gibi olmaz.
Katılacak. Yarına kadar da onu ikna edebilirim.
Vural Bey yapmayın! Sakin olun! Vural Bey! Sakin olun!
Ne oldu Gencer?
Hemen gelmeniz lazım. Vural Bey kendini kaybetti. Bu defa diğerlerinden farklı. Naz'ı gerçekten gördüğünü iddia ediyor.
Ne oldu anne? Vural mı? İyi miymiş?
Sinan nerede?
Yeni otel arazisi bakmak için Önder...
Kimi kandırdığını zannediyor bu, kimi?
Siyah 35.
Kaç lira kaybettin Sinan? Sinan sana soruyorum, kaç lira kaybettin?
Çok değil.
Hemen kalkıyorsun o masadan, İzmir'e dönüyorsun. Abinin doğum gününden önce de Çeşme'de olacaksın.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim, çaresiz. Gün gelir arkasından koşarsın bekle dersin. Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Beklerim gelmez, haykırırım.
İyi misin? İyi misin canım? Niye bu hale geldin yine sen? Hı? Hadi anlat bana. Bilmek istiyorum. Hadi anlat.
Olmuyor anne, yapamıyorum. Naz olmadan nefes alamıyorum.
Geçecek. Bak sana söz veriyorum, geçecek.
Geçmeyecek. Geçmiyor işte. Bırakmıyor ki beni.
Sen yine mi hayaller görmeye başladın?
Bu seferki başkaydı diyorum anne.
Gördüğün Naz değildi. Alkol mü aldın?
Almadım. Çok daha güzeldi. Daha gençti. Böyle peri kızı gibi. Yolun kenarından yürüyordu.
Sen ilaçlarını almadın mı bugün?
Aldım.
Gördüğün şey her neyse hayaldi. Duydun mu beni Vuralcığım? Hayaldi.
Eğer gördüğüm şey bir hayalse içlerinden en güzeli ve en gerçeğiydi.
O öldü. Naz öldü Vural. Geri gelmeyecek.
Evet biliyorum anne. Çünkü ben öldürdüm Naz'ı. Sevdiğim kadını beni terk etmesin diye öldürdüm. Kendi kollarımla ölüşünü izledim.